Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Amerika'dan yeni yaptırımlar geldi. Türkiye'yi de listeye aldılar. Kıymetli izleyenler, Amerika Maliye Bakanlığı aralarında Türkiye, Belçika ve Çin'deki bazı şirketlerin de olduğu yeni Rusya yaptırımlarını açıkladı. Amerika Maliye Bakanlığı, Rusya'nın Ukrayna Savaşı sebebiyle kendisine uygulanan yaptırımları ihlal etme çabalarını hedef aldı. Yeni açıklanan yaptırım listesinde Türkiye, Belçika ve Çin'deki bazı şirketler de var. Yeni yaptırımlarla Rusya'nın savunma sanayinin yanı sıra kimyasal ve biyolojik silah programları ve Rusya'nın savunma imalatı için önemli malzemeleri sağlayan üçüncü ülkelerdeki şirket ve kişiler hedef alındı. Washington daha önce de Çin, Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki bazı şirketlere yaptırım uygulayarak Moskova'nın Batı ülkelerinin uyguladığı yaptırımları delmesinin önüne geçmeye çalışmıştı. Amerika Maliye Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı'nın açıkladığı yeni yaptırımlarla toplamda yaklaşık üç yüz şirket, kişi ve kurum hedef alındı. Bunların yaklaşık altmışı Azerbaycan, Çin, Belçika, Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri ve Slovakya'da yer alıyor. Maliye Bakanlığı'nın açıklamasında bu ülkelerde yer alan bazı şirketler Rusya'ya acil olarak ihtiyaç duyduğu teknoloji ve ekipmanı sağlamakla suçlanıyor. Maliye Bakanlığı'na göre Hong Kong ve Çin'deki bazı şirketler Rus ordusuna jammer, sensör ve insansız hava aracı motoru satmakla suçlanıyor. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki haberimizde yeniden bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.